Açlıktan bayılan çocuklara okulda bir kap yemek verilmezken, ülkenin emeklileri Ulus'ta günlüğü 200 liralık banyosuz, mutfaksız odalarda hayata tutunmaya çalışırken, saray milletin vergisini lobilere, yandaşlara peşkeş çekiyor. Yılın 11 ayında faize giden para %62 artarak 2 trilyon liraya dayanmış. KOİ müteahhitlerine verilen garantilere 89 milyar lira ödenmiş. Buna karşın çiftçiye ve esnafa ödenen destek ise 176 milyar lirada kalmış. Milyonlarca çiftçi ve esnafa reva görülen bir avuç lobiye ve yandaşa verilen paranın onda biri bile değil. Saray fukaranın tavuğunu rantiyelerin faiz lobilerinin bolluğuna yumurtlatıyor. Hükümetin faizi arttırıp baskılayarak sıcak paracılara davet çıkarma stratejisi ters tepti. 7 nüfuslu haneye 3,5 tayın, bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul hesabıyla mutfakta yangının sönmeyeceği bir defa daha görüldü. Geleceğe umutla bakmak, milletimizi feraha çıkarmak için gençlerimizin gelecek hayallerini yeniden bu ülkemizin güzel toprakları üzerinde kurmaya başlaması için gömleğin ilk düğmesini doğru iliklemek gerekiyor. Bu da şu: güven ve umut vermeyen bu hükümetten sandık yoluyla hemen kurtulmamız gerekiyor.